Merhabalar. Bugün Toolkitrc'nin M6 multifonksiyonel şarj aletini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şarj aletimiz bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Hemen jelatinini açarak işlemimize başlayalım. Şimdi bu şarj aleti arkadaşlar son zamanlarda çok rağbet görüyor. Hem fiyatı olsun, hem özellikleri olsun, hem boyutu olsun. Yani kutunun şöyle durduğuna bakmayın. Kendi boyutu kutunun yarısı kadar. Özel bir şarj aleti. <clears throat> Toolkitrc'nin yapmış olduğu 150 watt 1.8 inç LCD ekrana sahip, full color, yani tüm renk skalalarını destekleyen ve multifonksiyonel birçok özelliği var ve language, farklı diller barındırıyor içerisinde. Şöyle kutuya bakalım. Şarj özellikleri, giriş voltajı 7 ile 28 volt arasında şarj edebiliyor. Maksimum 12 ampere kadar çıkabiliyor. Bunların hepsini şarj edebiliyor. Zaten bu pillerin özelliklerini ihtiyaç duyan kişiler biliyordur. Şarj gücü de 0.1 amper ile 10 amper arasında 150 watt. Tabi voltaja göre değişiyor bu güç olayı. Discharge olayı da arkadaşlar 8 watt ve 150 watt diyor. USB'ye bakarsak da 5 volt 2.1 amperde hızlı şarj USB yapabiliyor. Yani telefonunuzu bununla hızlı şarj yaptırabiliyorsunuz. Bu şekilde özellikler. Bunlar normal şarj aletlerinde, yani günümüzün 4-5 senelik tarihi olan, yani 4-5 sene içerisinde olan şarj aletlerinin çoğunda var bildiğimiz. Yani IST'den tutun başka markaların şarj aletinde olan özellikler. Fakat bunu özel kılan şey ne? Measure. Yani arkadaşlar bunun ölçme kapasitesi neyi ölçebiliyor? PWM sinyal ölçebiliyor. PPM ölçebiliyor. S-Bus'ı ölçebiliyor. Yani anlayabiliyor hertzini. Yani bir alıcınız var, takıp buradan kontrol edebilirsiniz. Sinyal çıkışlarına bakabilirsiniz. Kanal çıkışlarına bakabilirsiniz. Tabi birlikte göreceğiz. Voltajı ne kadar destekliyor? 1 ile 5 volt arasında çalıştırabiliyor bunları. Internal rezistansları da ölçebiliyor arkadaşlar. İç direnç ölçebiliyor. Pil iç dirençleri ölçebiliyor. Output çıkışlar yine aynı şekilde PWM çıkış verebiliyor. Yani anakartınız için, motorunuz için PWM çıkış verebiliyor arkadaşlar. PPM çıkış verebiliyor. S-Bus çıkış verebiliyor. Anakartınız, motorunuz için vesaire, yani drone'unuz için direkt. Güç verebiliyor arkadaşlar. 1 ile 10 amper arasında 1 ile 28 volt güç verebiliyor. Ben bunu bir arkadaşımdan sordurdum. Çok güzel bir şekilde çalışıyor fakat kısa devre koruması devrenin içerisinde, yani kısa devreye sokarsanız eğer cihazı içerisinde bir sigorta atıyor. Onu değiştirerek devam edebilirsiniz ki sanmıyorum öyle bir sıkıntı yaşayacağınızı. Yani kısa devre koruması yok. Var da devre içerisinde, yani yazılımsal olarak bir şey yok. Açalım. Arkadaşlar bu şekilde bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi. Burada jelatini var. Ekranda jelatin yok. Burada görebilirsiniz. Şimdi cihazı bir buradan çıkaralım. Kutu içerisinde neler var ona bakalım. Cihazın boyutu şöyle. Küçücük. Çok portatif. Yani avucunuzun içinde şöyle kapanıyor neredeyse. Ekranı vesaire güzel duruyor. Toolkitrc'nin şurada logosu yer alıyor.
Şöyle netlerse eğer. Evet, Toolkitrc'nin logosu da yer alıyor. Smart Charger 10 amper 1.6 S diye ölçeklendirmişler. Exit tuşumuz var burada. Bunlar hepsi dokunmatik tuşlar ekranda. Basmatik değil arkadaşlar. Dokunmanız yeterli. Yani öyle bastırmanıza gerek yok. Altında fiziksel bir tuş yok yani. Up down OK var. Signal ya sliding demiş. Kaydırma var şurada şöyle. Şuradan o az önce bahsetmiş olduğum PWM vesaire sinyal olaylarını buradan yapıyorsunuz. Sinyal burada yapıyorsunuz. 5 volt 2.1 amper şarj buradan. Voltaj girişi de burada arkadaşlar. Diğer tarafa bakalım. 2 halkası arasında ve buradan da batarya <clears throat> çıkışımız, güç çıkışımız yani. Şimdi arkadaşlar bunu bir kenara koyalım. Kutu içeriğine bakalım. Kutu içerisinde neler çıkıyor? Bir adet ekran jelatini yollamışlar. Sağ olsunlar. Ekran jelatini. Başka? Kullanma kılavuzu çıkıyor tabii ki de. Şu şekilde bir kullanma kılavuzu var. Bir tarafı Çince, bir tarafı İngilizce. Değineceğiz bunlara. Bir de bilgisayara bağlamanız için iki tarafta USB olan tip A mı tip B mi ne oluyorsa bunlar. Direkt USB herhalde. Bunlardan arkadaşlar çıkıyor. Bu şekilde başka da bir şey yok. Kutu içerisinde boş. Şimdi hemen şarj aletine geçeceğiz. Bu da yazılım atmanız için, bilgisayara bağlamanız için arkadaşlar. Şimdi şarj aleti bu şekilde. Buradan ben güç kaynağımı alıyorum. Bir denemeyle başlayalım. Bu şekilde bizi karşılıyor Toolkitrc arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bizi karşılıyor. Şimdi hafiften bir arayüz dolaşalım. Bakalım arayüzde neler var. Şimdi charger bildiğimiz en önemli zaten işlevi şarj etme özelliği. Birinci alıyor. İkinci measure ölçüm. Büyük ihtimal ppm, PWM az önce bahsetmiş olduğum şu kutunun arkasında ben kopya çekeyim bu arada. Çünkü ölçü derken neler var? Ölçüde arkadaşlar PWM sinyali ölçebiliyor. <clears throat> PPM sinyali ölçebiliyor. S-Bus sinyali ölçüyor. Yani buraya alıcınızı takıyorsunuz, receiver'ınızı. Onun bilgilerini ölçüyor arkadaşlar. Ve voltaj ölçebiliyor. 1 ile 5 volt arasında internal resistance ölçebiliyor. Pilin iç direncini ölçebiliyor. Bunun dışında output çıkış arkadaşlar. Şu kısım. Çıkışta PWM çıkışı verebiliyor dediğimiz gibi anakarta. PPM çıkışı verebiliyor anakarta. S-Bus çıkışı verebiliyor anakarta ve güç verebiliyor. Anakarta değil, genel olarak güç çıkışı verebiliyor. Mesela 5 voltta çalışan bir anakartınız var. 5 volt ayarlıyorsunuz. Bağlıyorsunuz şu kısımdan 5 voltu anakarta. Direkt çalıştırıyor. Alıcınız çalıştırıyor. Örnek veriyorum. Bu şekilde arkadaşlar özellikleri. Şimdi bir charge kısmından bir başlayalım. Charge'a giriyoruz. İlk başta batarya tipi. Zaten standart bunlar genelde hepsi. Batarya tipi. Giriş yapmanız için şuraya bir tıklıyorsunuz. Batarya tipi. Bitiş voltajı. Özel olarak ayarlayabilirsiniz. Hücreleri otomatik var. Başka ne var burada? Otomatik dışında. Biri, otomatik kendisi algılıyor kaç hücre olduğunu. Taktığınızda voltaja göre aşağı yukarı tutturmaya çalışıyor. Şarj akımı 5 amper değerliymiş. Discharge da 2 amper. Bu arkadaşlar 10 ampere kadar çıkması lazım. Tabi güç kaynağınız destekliyorsa 10 ampere kadar çıkıyor. Yani 4 amper veren bir güç kaynağınız varsa bunu boşuna çıkarmayın.
Evet, 10 ampere kadar çıkabiliyor. Aslında şöyle, evet, basılı tutarsak da şey yapıyor tek tek. Peki şöyle kaydırma olayı. Evet, bu da güzel arkadaşlar. Bu da çalışıyor. Şöyle yaparsanız eğer tık tık diye çıkıyor. Tek basarsanız tek tek çıkıyor. Güzel olmuş bunlar. Discharge kaç, ne kadar discharge? 2 amper discharge yapabiliyor arkadaşlar. Discharge biraz düşük. Zaten bu tarz şarj aletleri discharge yapmanızı önermem. Boşuna şarj aletinizin ömründen yiyorsunuz. Onun dışında başka alternatifler bulabilirsiniz discharge yapmak için. En basiti de xenon araba farı mesela. Çok güzel bir discharge yöntemidir. Buradan charge, storage, discharge diye 3 tane mod var. Buradan çıkalım. Şu kısımda yeni batarya ekleme var. 3-4 çeşit batarya eğer kullanıyorsanız sürekli olarak onların çeşitlerini buraya ekleyip direkt menülerden geçebilirsiniz. Measure özelliğini, ölçme özelliği arkadaşlar. Ne ölçebiliyor demiştik? PWM, PPM, S-Bus ve iç direnç ölçebiliyor. OK diyelim. Batarya diyor. Yani bu bataryanın iç direncini ölçmek için ve voltaj ölçmek için. Bir deneyelim arkadaşlar. Evet, şöyle bataryamız var. Lityum polimer batarya. Takıyoruz. Şu kısmında balans kısmına takıyoruz. Bir ölçelim. Evet, direkt voltajı ölçtü. Hücrelerin voltajlarını söylüyor bize. Şimdi bunun doğruluğunu ölçeceğiz. Acaba doğru mu ölçüyor benim multimetremle? Bunun kalibre nasıl yapılır? Onu da anlatacağım. Kalibrasyon olayını. Kesinlikle kutudan çıktığından sonra bir kalibre etmenizi öneririm. %20 dolu demiş. 14.95 voltaj vermiş. Isısı da büyük ihtimal bu şarj aletinin ısısı. Batarya ısısını ölçecek hali yok herhalde. Şu kısma bakalım. Buradan internal resistance diyor. İç direnç ölçüyor. Ölçsün bakalım iç direnci nasıl ölçecek. O yüzden 2.4 gibi düşünüyorum. 2.7. Bu şekilde arkadaşlar bunları kalibre etmenizi öneririm tabii ki hepsini. PWM yani sinyal çıkışları verebiliyor. Mesela gördüğünüz gibi PWM sinyali veriyor. Çıkışı. Ölçebiliyor. Vermiyor. PWM sinyali ölçüyor. PPM sinyali ölçüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de S-Bus sinyali ölçüyor. Çok güzel. Kaç tane? 16 tane kanalda ölçüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Firmware Lost, Failsafe vesaire bunlar da var yani. Tabi bunlar deneyerek bulacak şeyler ama şarj aletinin böyle bir özelliği var mı? Var. Aslında şarj aleti bile değil yani multifonksiyonel demiş zaten Toolkitrc buna. Sadece basit bir şarj aleti değil. Output çıkış diyelim. Bunlar ölçme. Şimdi çıkış verin. Ne çıkışlar verebiliyor? Şimdi şu bataryamızı bundan ayıralım ilk başta. Bak diyor ki okey diyor ama diyor short circuit, yani kısa devre yapmayın diyor. Okey diyelim. Evet, şu an 12.12 volt çıkış veriyor şuradan. Büyük ihtimal ama kısa devre yapmayın diyor. Büyük ihtimal içerisindeki koruması arkadaşlar fiziksel bir koruma. Onu size söyleyeyim. 12 volt diyelim.
Ha, tamam, 11.8 volt. Start diyelim. Evet, 11.8 volt 0.1 amper. Zaten çekmediği için öyle en düşük değeri göstermeye çalışıyor. Stop diyoruz. Kaç volta kadar verebiliyordu bunu deneyelim. Biz bir voltaja bakalım ne kadar verebiliyor en çok. 19.2 veriyor. Benim giriş voltajımı gösterdik başta. 28 verebiliyor arkadaşlar. Buradan amperi de kısıtlayabiliyorsunuz. Bakın bu çok güzel bir özellik. Evet, kaç amper versin. Yani çok çekmesin vesaire. Buradan kısıtlayabilirsiniz mesela. Yani şuradan 5 volt ayarlayıp 2 amper ayarlayıp telefonu şarj edebilirsiniz. Şu an verdi mesela. Çok güzel. Çok faydalı bir özellik. PWM arkadaşlar, şimdi bu PWM çıkış veriyor buradan. OK derseniz buradan ayarlamış olduğunuz aralığa göre PWM çıkış veriyor. PPM buradan istediğiniz kanalda gördüğünüz şu şekilde istediğiniz değerlerden çıkış giriş çıkış verebiliyorsunuz. Ve bildiğiniz gibi S-Bus var. S-Bus çıkışı verebiliyorsunuz. Yani bunu receiver olarak tanımlıyor arkadaşlar. Anakartınıza bağlıyorsunuz. Bu şekilde çıkış veriyorsunuz. Mesela 3. 5. kanala arm attınız. Geliyorsunuz şuradan 4, 5. kanala. Bunu arttırıyorsunuz. Örnek veriyorum. Arm olup olmadığını deniyorsunuz. Yani çok mükemmel bir özellik. Alıcınız yok mesela elinizde veya neden kaynaklı olduğunu anlamıyorsunuz. Anakart acaba tepki veriyor mu sinyale? Buradan kontrol ediyorsunuz. Öyle teyit ediyorsunuz. Şuraya bir gelelim. Settings'te ne varmış? Lowest input voltaj arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Takmış olduğunuz güç kaynağı eğer tükenebilir bir, yani her türlü zaten güç kaynağı tükeniyor da bir batarya ise belirli voltajın altına düşüp düşmemesi için buradan kısıtlayabiliyorsunuz. Yani minimum mesela minimum 11 volt ayarla, 12 volt ayarla, 12 voltun altına inmesin diye yapabiliyorsunuz bu şekilde. Bu sınır belirliyor. En düşük bu voltajı geldiğinde hemen uyarı vermeye başlıyor. Evet. Input power giriş gücü arkadaşlar. Buradan bunu kısıtlayabiliyorsunuz. 200 watt demiş. Arttırılabiliyor mu? Hayır. Azaltılabiliyor. Güvenli ısısı 70 derece. Date, safe time 150 dakikadan fazla arada çalışmıyor. Kapanıyor kendisi bir seferde. S-Bus değeri geniş demiş. Orijinal bu şekilde var. Burada backlight, arka ekran ışığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Zaten arka ekran ışığı çok fazla olmadığı için bu şekilde iyi. Teması, buzzer'ın sesi 4-10 üzerinden herhalde. Teması siyah. Bunu beyaz yapabiliyorsunuz. Beyaz güzelmiş, beyaz kalsın. Language İngilizce var. Fransızca var, İtalyanca var, Portekizce var, Çince var. Yine Türkçe yok. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şarj aleti bu şekilde. Şimdi hızlıca bir batarya şarj edelim. Bir de multimetreyle ölçelim bakalım hücreleri doğru mu yapıyor. Bunu yaptıktan sonra ben size bu cihazın nasıl kalibre edildiğini göstereyim. Eğer bir hata varsa sizin cihazınızda, ölçüm doğru yapmıyorsa nasıl kalibre edersiniz? Ona bir bakalım.
Şimdi 4.3 amper bu batarya için biraz fazla. Ben her zaman yüksek ampere şarj ediyorum ama 4.3 kadar da değil yani. Yani 2.5 iyi. Evet arkadaşlar, bir süre şarj oldu. 3.80 7.88 civarına geldi. Şimdi ölçme moduna geçeceğim. Şimdi ölçme moduna geçiyorum arkadaşlar. Measure ölçmek demek. Şuradan ölçme modundan bataryayı ölçüyorum. Gördüğünüz gibi 88 demesine rağmen ölçerken büyük ihtimal voltajdan dolayı verdiği akımdan dolayı voltaj yükselmesi vardı. Şu anda 3.81, 3.77, 3.82, 3.82'de gösteriyor voltaj hücreleri. Şöyle bir zoom yapayım sizin için de. Bu şekilde hücreler. Şimdi ölçeceğiz. Bakalım multimetrede almış olduğumuz değerler de yakın mı buna? Proskit'in bir multimetresi var. Şu bir hücreyi ölçelim şuradan. 3.80, 3.79. Hadi 1 volt yanlış gösterebilir, aşağı yukarı olabilir. 3.75 diyor buna. Bakalım multimetre kaç diyecek. 3.75 doğru arkadaşlar. 3.80, 3.81. Tamam. 3.80 aynen 3.81. Tamam, aşağı yukarı arkadaşlar bir sıkıntı gözükmüyor. Ama diyelim ki sizin şarj aletinizde aşırı derecede kalibre sorunu var. Aynı değil, uyuşmuyor. Multimetrenizi ölçerek kalibre etmek istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Çok güzel soru. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz kalibrasyonunu da. Ayırıyorsunuz bataryayı. Bunu da ayırıyorsunuz şu şekilde. Taktığınız gibi exit tuşuna basmaya başlıyorsunuz. Sürekli. Sürekli. Bu menü açılıyor, tamam mı? Bu menüdeyken bataryanızı takıyorsunuz. Bu menüdeyken arkadaşlar. Kalibre modundayken yani. Buradan hücrelerin artık voltajını şu şekilde, mesela bir numara hücrede sıkıntım var, seçiyorsunuz. Arttırarak, azaltarak işte buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar değer üzerinden gösteriyor. Bayağı arttırmanız lazım yükselmesi için. Bunu arttırdığınızda bu da yükseliyor, düşürdüğünüzde düşüyor. Aynı şekilde. Buradan kalibre edebilirsiniz çok rahat bir şekilde arkadaşlar. Bittikten sonra işte buradan amperi de kalibre edebilirsiniz. Kaç amper çektiğini vesaire, eğer yanlış akım çekiyorsa akımı da ölçerek kalibre edebilirsiniz. Şu an 3.72'deydi galiba. Bu şekilde bırakacağım ben bunu. Şuradan ortadan save kaydet diyorsunuz. Exit dediği zaten direkt kendisi açılıyor. Şimdi arkadaşlar son olarak da bu şarj aletini güncellememiz için yanında bir kablosu da geliyor. Bunu güncelleyebiliyorsunuz. İçerisine yazılım atabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni versiyonları çıkıyor Toolkitrc'nin kendi sitesinde. Kutudan çıkan şu kablolara da şu kısımdan bağlantı yaparak kendi web sitesinden toolkitrc.com'dan bunun yazılımı indirerekten direkt takıp o dosyayı içerisine sürükleyip attığınızda güncellenmiş oluyor.
Genelde şu an alıyorsanız eğer zaten güncel versiyonda geliyor. En son versiyonun 1.6. Ki zaten ben de her zaman en son versiyonu kullanmayı önermem. 1.6, 1.31'de geliyor. Şarj aleti bu şekilde arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Bir görsel olarak da son bir kez daha şöyle bir bakalım. Arka kısmında şurada bacakları var. Yani şöyle duruyor. Genel olarak inceleme bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşıp arkadaşlarınıza önerirseniz de benim için yeterli olacaktır. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.